Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Stonehearth'ta yeni bir bölümle ve final bölümüyle sizlerin karşısındayım. Yaklaşık on beş bölümlük bir seriye ev sahipliği yaptık burada ve tamı tamına üç kez save dosyasını patlatmayı başardım. Yani üç kez save dosyasında babalara geldik. Zaten bu kış biyomunda oynamak bir ayrı zor da normal oynadığımızda da yeteri kadar asker basamadığımızdan dolayı patladık. Şimdi bir saniye, bizim taş sıkıntımız yoktur. Şu sandıkların geri kalanını tamamlayalım. Buraya ne gerekiyor? Bir dört tane sandık gerekiyor. Bu dört sandıktan sonra sekiz oraya sekiz oraya sandık gerekiyor. Dur şuraları bir tamamlayalım da diğer yerleri de şey yaparım. Hani burayı böyle komple depolama alanı haline getirecektim. Öyle bir niyetim vardı. Hala da öyle bir niyete sahibim. Şimdi Blacksmith'in e, bu Carpenter Saw'ı inşa edebilmesi için Iron ingotları falan çevirmesi gerekiyor. Lan materyal çıkmıyor mu o girdiğimiz madenden ya? Abi ne hızlı madene girmişiz. Madene girmişiz ama hiçbir şey çıkartamamışız. Tamam, buraları da kazmaya devam et. Buraları da kazmaya devam et. Eyvallah. Oo ne kadar güzel. Güzel. Bizim okçuların can değeri falan da dolmuş. Abi goblinler gelip şey haraç isterlerse bu sefer kesinlikle veriyorum. Çünkü goblinlerin haracını vermediğin zaman save dosyası patlıyor. E, on beş günlük çok keyifli bir seriydi benim için. on beş bölümlük. E, ve babuşlar bundan sonra da bu tarz seriler yapmaya devam edeceğim. on beşer bölüm halinde eskiden oynadığımız ve keyif aldığımız aşağı yukarı bütün oyunlara göz atmaya çalışacağım tekrardan. Ee, babo senlik bir şey yok eyvallah ya ama ben anlamıyorum abi niye kışta win, winter şey winter winter is coming. Soğuk değil mi abi? Soğukta bu kıyafetleri giyenlerin daha çok iş yapması gerekmiyor mu? Ben bu kıyafetleri giydiriyorum, daha çok iş yapmaları lazım normalde. Ne oluyor? Taş adam bizim çocuğu kovalıyor. Bizim tuzakçı da cesur ya, sabaha kadar vurur kaçmaz. Okçu, e, okçular baba. Bak bizim oğlanlar tanklıyor. Köy tanklıyor, siz halledin. Bütün köy girdi arkadaş. Bütün köy girdi birbirine ya. Madenden adamlar kazmaları alıp geldiler. Bütün köy girdi elemanlara. Ya bana mısın demiyor elemanlar. Şöyle bir şunu durdur.
bir, iki, bir, iki. Sonra bir sekiz tane daha şey yapması lazım. Bir sekiz sandık daha lazım. Baksana abi, sandıklar birbirlerinin içerisinde iyi gibi ya. Blacksmith, sen bu kadar uğraşıp nasıl seviye alamıyorsun? Bir tane. Bundan üç tane. Ee, Bronze ingot'tan hiç yapmayacağım. Iron'dan da bir tane. Zaten bir kere de limiti aşsak şaşardım gerçekten. Bütün her şeyi e, bu bronze ingot'u falan verebilmek için yapıyoruz ama başarılı olamıyorum ya. Ya şey, e, bronze ingot diyorum. Bütün her şeyi Carpenter'a bir an evvel ilerleyip kendimi geliştirmek için yapıyorum da geliştiremiyorum abi. Abi küçük bir tane ev yapar mısın? Misal bak, bu küçük evi şöyle bir e, kenara bir yere yapmanı istiyorum. Ne kadar kenara olsun? Madenin içini kapatmayacak kadar. Böyle ateşin kenarına, ateşin kenarına şöyle küçük bir ev yapar mısın? Evleri ben bu kısma yerleştirmeyi planlıyorum. Ne kadar hızlı halledeceksiniz tekli evi? Onu merak ettim. En azından evler yapıp e, sayımızı arttırayım. Sayımızı arttırdıktan sonra bir şeyler yapmaya çalışalım. Çünkü öteki türlü olmuyor. Aa merhaba, elli dört tane. E, elli dört bölü üç. E, çok güzel bir soru. on sekiz. Tamam, on sekiz tane yemek yap bakayım. O çiçekler de var aslında. Sosis yapabiliriz. Ama tabii bu sosisleri yapmak için e, medikal çiçekleri ziyan etmeyeceğim. Çünkü o medikal çiçeklere muhtaç kalıyor sonra. Bir, birini herbalist yapacaksak ve o yaptığımız herbalist de köyü e, şey yapacaksa artık, köyün sağlığı için çalışacaksa e, benim o çiçekleri harcama gibi bir lüksüm yok. Abi şu evleri bir günde bitiriyorsanız her gün birer tane ev yaptıracağım ya buraya. Gerçi zaten hani bu bölümün final bölümü olmasına karar vermiştim ama ilerleyen zamanlarda tekrardan dönüş yaparız, yine deneriz, yine oynarız. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Yani normal bir bölüm gibi ama on beşinci bölüme ulaştığımız için şimdilik farklı oyunlara geçiş yapabilmek adına ufak bir mola. on bir kişi dip dibe yatmaktan zaten illallah etmişlerdir. O yüzden böyle yavaştan yeni evler yapmak bizim yararımıza olacaktır diye tahmin ediyorum. Ee, Blacksmith hiç şey yapmadı mı ya? Blacksmith hiç hareketlenmedi mi? Abi ufaktan da olsa bir level almak için bir içi gıcıklanır insanın ya.
Nasıl seviye vereceğim ki ben bu elemana? beş tane odunum kalmış zaten. Odun kesmek lazım. Odun keseriz ya. Aşağıda odundan bol ne var? Şu evi bir halletsinler. Komple adamları odun kesmeye yollayacağım. Ve artık umarım yarın grubuma yeni birileri katılır. Çünkü adam miktarımın bu kadar az olması bayağı sinirimi bozuyor. Ne çağrı trafiğidir arkadaş ya. Herhalde sekiz on farklı telefon numarasından patoz edilinceye kadar aranıyorum anladığım kadarıyla. Yo, hiç oraya çıkamam abi. Hiç oraya çıkamam. Onlar güzel minik küçük sürprizler ama ben o küçük sürprizleri falan istemiyorum. Bir an evvel evim inşa edilsin, grubuma yeni birileri gelsin. Gideyim ihtiyacım olan odunu keseyim, Carpenter'ımın seviyesini yükselteyim. Ha şöyle yavaştan ev yapmak fayda etmeye başladı. Buraya savaşçılarımdan birini yerleştireceğim. Ve gidip odun topladıktan sonra merhaba, evi bitirebilir misiniz artık? Bir gün içerisinde hallediyorlar takribi. Normalde muhtemelen daha kısa sürede hallederler ama elimizde malzeme eksikliği olduğundan dolayı. Ortalıkta malzeme yığılı olmadığından sanırım adamların morali de çok çabuk bozulmuyor. Ayda. Abi herkes bir kapansın. Kapan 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 kapan. Ee, öndekinin canı full. Canı full de yine de tanklamak için o kadar yeterli değil ki. Beyler kazma kürek biriniz vursa mıydınız ya? Yok abi, normal oyun gibi değil, cidden zorluyor. Normal oyun gibi değil, cidden zorluyor. Selam. Ee, burada bizim savaşçılardan biri uyuyacak. Şimdi ardından bunu yaptıktan sonra hemen hemen odun kesme işlemi. Ya da odun kesmem, odun satın alırım diyeceğim de. Satın alacak para mı var? Gir abi ormana. Gir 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 gir. Gir ormana, gir ormana. Blacksmith kaçıncı seviyedesin? Aa, Blacksmith dörde rushlıyor. Güzel güzel. Blacksmith'in dörde rushlaması çok iyi abi. Oradan bir şey yaptığımız an, Carpenter Saw yaptığımız an işimiz iyi. Ve Steel Ingot falan da üretebiliyorum. Sadece seviye alsın yeterli, öyle değil mi? O zaman şimdi bir saniye. Bir adamı madene zapt ediyorum abi. Bir adam sadece maden yapacak. Bir adamı komple madene zapt ediyorum. Abi merhaba. Ee, Mekana dokunamadık ya. Tamam. Bekle. iki birim gir. iki gir. Yine iki gir. Ondan sonra iki içe. Normalde birer birer kazdırıyordum. Şimdi ikişer ikişer kazdıracağım. iki birim içe gir. Burayla diğeri arasında bir fark var sanki ama anlamadım. iki birim de buradan içe gir. Tamam. Tamam. Şimdi birini madene vereceğiz komple. Biri sürekli madende duracak abi. Bir tane dwarf mahiyetinde madenci lazım bana. Bir tane değil, iki tane hatta. Senin, senin de can değerin ve cesaretin az. Sen de dışarılarda dolanma. İki tane madenci bana sürekli maden getirecek. O iki madencinin getirdiği madenleri bizim e, sevgili Blacksmith'imiz işleyecek. Ardından oduncu yapabildiğimiz an kurtulacağız abi. Oduncu yapabildiğimiz an hayatın anlamını bulacağız diye hissediyorum. bir, iki, üç. Evet, buraya bir tane daha. Tamam. Tamam, tavşan kolonisi de şey oldu. Tavşan kolonisinin de icabına baktık. <clears throat> Bu iki tane madenciyi madenle işleri bittikten sonra komple toplayıcılığa sevk edeceğim. Ee, Blacksmith daha buradan beş tane bronze ingot elde etmeli miyiz acaba? Ya copper'la tin ingot lazım olur mu? Lazım olabilir de ben yine de şey yapacağım ya. Evet, gruba yeni birilerini katmakta her zamanki gibi zorlanıyoruz. Ve ben aşçıyı saldım resmen. Aşçı ile alakalı bir şey yapamıyorum. üç kere dört on iki. Yeterince yemeğim oluyor mu? üç tane de bundan yap. yirmi dokuz tane de ee, bug meat kebabından. Böcek kebabı. İyi, sağdan soldan e, bir saldırı planı göremiyorum şu an için. Ama lütfen abi, Bronze Ingot'taki adam, yani şey Bronze Ingot diyorum ya, Anvil'deki adam artık levelinin dört olması lazım abi. Bu gerçekten challenge ya yani. Ama bir kere bir okçuların levelini oturtup arkasına healer'ı verdik mi bütün her şeyin üstesinden geliriz ya. Madendekiler ne yaptı? Madendekiler işlerini bitirdiler mi?
Evet, işlerini neredeyse bitiriyorlar. Burayla alakalı işleri bittikten sonra da sadece taşıyıcılık yapacaklar. Başka hiçbir şeyle uğraşmadan. Diğerleri bütün işlerle uğraşabilirler. Ben bir ev daha yapacağım muhtemelen. Böyle evleri yan yana yan yana dizeceğiz abi. Şöyle dörtlü beşli bir tane de böyle. Yani buraya komple kamp alanı, kamp alanı gibi yerleşeceğiz. Burayı da savaşçıma veririm muhtemelen. Morali yerinde olsun diye. Abi sen gerçekten iflah olmuyorsun ama. Ya artık seviye alman gerektiğini düşünmüyor musun? Bunu kalbinde bir yerde hissedebiliyor olman lazım. Artık seviye al, stilini yapayım. Sonrasında bir carpenter yapalım. Yok abi, o seviye alması gerektiğini gerçekten hissedemiyor. Harbiden hissedemiyor eleman. İki tane Iron Pike yapacağım böyle, hani demirden mızrak falan yapacağım. Bizimkiler demir mızrak kullanamıyor ki. Am, deriden materyal yapamadığım için şey de yapamıyorum. Çünkü tarla tapan faaliyetlerini geliştiremedim. Daha oyuna golemler falan geldi. Ben golemleri açamadım abi. Golemler açılmıyor çünkü. Harbiden golemler açılmıyor. Evet, yeni evi de yapıyorlar. Çok az kaldı. Madende işleri bitti mi bunların? Yok, invade geliyor tekrar. Abi ne biçim bir şey bu ya? Ne biçim bir invade bu ya? Sürekli bitmek bilmiyor. Abi okçular da köylülerle beraber sıksın. Bazıları o kadar korkak ki direkt kaçıyorlar. Zaten hani korkakları arka plan işine verdim bilerek. Archer leveli dört. Bu biyomla oynaması zor dayı. Bu biyomla oynaması harbiden zor. Abi bugün de mi birilerini vermiyorsun ya? Evet, köy kendine değer katamıyor. Köy kendini geliştiremiyor ki. Tamam. Ee, şöyle yapabiliriz. Buradan şu yeni gelen hayvanları avlayabilirsin. Acaba sürekli bir şeyler satın alarak mı köye değer katmalıyız? Sürekli inşa halinde olarak bir şeyler kazandıramam çünkü. Abi bitmedi mi madenle alakalı işiniz ya? Vallahi dwarflar gibi çalışıyorlar ha. Madenle alakalı işleri bir türlü sona ermiyor galiba.
Abi satacak bir şeyim var kesinlikle ama elli gold vermem ta odun satın almak için ya. Ya satacak bir şeyim hep var. Şu Bugmeat'e baksana. kırk üç tane yedi gold'dan bir satsam üç yüz gold para. üç yüz gold paraya da odun mu alacağız? Gerek yok ya. Odun, odun bulunur abi bir şekilde. Odun bulunur. Odun kesiliyor ediyor zaten. Ha, yeni ev yapıldı. Pardon. Hemen buraya bir e, şey yapalım. Burası da diğer okçunun yeri. Patates topluyoruz da biz burada. Bu patatesler ne için kullanılıyor ki? Bunlar tüketilmiyor bile galiba. Evet. Bizim iflah olmaz e, Blacksmith'i level alsın diye artık ne yapacağımı bilmiyorum abi. Level alsın diye acaba şu alttaki şeyden mi üretsem? Alttaki bayraktan mı ürettirsem? Yani işe yarar şeyler de ürettirmek istiyorum böyle. Yani sırf bir şeyi üretmiş olmak için üretmesin istiyorum. Çünkü bir şeyi üretmek olmak için üretirse e, sıkıntı çıkacak ilerleyen vadelerde. Buranın daha kıyafet yapımı falan filan var. O kıyafet yapımı işine de girdiğimiz zaman işin içinden çıkamıyoruz abi. Güzel. Şimdi e, tekrardan bir tane daha ev istiyorum. Çevir bakayım bunu böyle. Aynı hizada bir, iki, üç. üç kademe ileri başlat. Hala madende işiniz bitmedi mi? Bence madencilerin işi bitti. Bence madencilerin işi bitti. Madenciler oturdukları yerde duruyorlar zaten. Tamam, bu yılda da koşun. Ayak işlerine de koşun. Herkes bir normale dönebilir. Evet, patates. Patates presi yap. Bir tane daha bug meat yap. Beş tane bundan yap. Nerede öyle pasta, kekmek bir şey yapamıyoruz ya. Yemek yiyebilecekleri bir yer var. Evleri var. Üçüncü evi de yapmaya başladık. Bugün aslında gelirse gruba yeni biri katılabilir bence. Allah'ım nihayet üç bin dokuz yüz oldu sonunda. Goblinler ne istiyor? yirmi beş taş, on tane seed, beş tane kömür. Veririm veririm. Hepsini veririm abi. Winter Moss Seed. Winter Moss Seed'i nereden bulabilirim ben?
Evet, yine bunlar galiba bizim hayatımızı karartacaklar abi. Winter Moss Seed'i ben nereden bulabilirim ki? Winter Moss Seed hangisi? Bu. Lan ben bundan hiç almadım ki. Evet arkadaşlar, muhtemelen goblinler oradan gelip içimizden geçecekler. Bu kış biyomunda falan oynarken hep böyle oluyor. Gerçi bir saniye. Vermiyorum lan. Hadi gel saldır, vermiyorum. Adam çağırdın. Hadi. Hadi gel saldır kardeş. Aşağı bir yere bir mekan yaparlarsa ayvayı yedik yalnız var ya, çok feci ayvayı yiyeceğiz. Çok feci ayvayı yiyeceğiz. Zaten yukarıdakilere dalamayız. Bir türlü kendimi askeri açıdan gerektiği kadar geliştiremedim ya. Neyse ki bütün işleri erteleyebilme şansım var. <laughs> Çünkü oraya merdiven dayamadığım sürece bunlar benim kafamdan aşağı inemeyecekler ve lanet olsun dostum sen çok güçlüsün geri çekiliyoruz deyip geri çekilecekler. İyi bari bize ulaşım sağlayamadıkları sürece bir problem yok ya. Bizimkiler de burada kendi hayatlarını sürdürür giderler ama e, yok abi, yani bu senaryoda kesinlikle Blacksmith'in e, şu testereyi açıp Carpenter yapması neredeyse imkansız. Ya bu sende hali hazırda gelmiyorsa abi daha da bundan faydalanamıyorsun. Yapabilmem pek olası olmuyor. Yapabilmem pek mümkün olmuyor. Ama bir gün içerisinde bir evi hallediyorlar neredeyse ya. Şimdi bir kişi sayısı artana kadar bayağı mesele yaşıyorsun da. Bir de bu elemanların her birinin çalışma hızı normalinkinden kat kat daha düşük. Ya çünkü baktığın zaman ee, sürekli eksi yiyorlar abi. Hava soğukluğundan dolayı sürekli eksi yiyorlar. Yani istedikleri kadar böyle kalın kıyafet giysinler. Gerçi kalın kıyafet de yapamıyorum ki elemanlara. Kalın kıyafet yapabilmek için gerekli malzemeye sahip değilim. Gerekli malzemeyi tarladan çıkartabiliyorum ve tarladakilerin seviye alması olası bile değil. Köy kendini baya baya güzel toparladı. Invader mı? O ne ya? Evet, bir tek bir dev zombinin gelişi eksikti arkadaşlar. Neyse. Final bölümüne yakışır bir şey oldu anlaşılan. Dev zombinin de gelmesiyle kardeş biraz kaç, biraz topuk. Biraz topuk. Önde tanklayacak adam bile yok. Ay.
Ve dev zombinin de üstesinden geldik. Ne verdi dev zombi? Iron Mace verdi. E güzel, güzel. Köy sallapati hayatta kalmayı başardı. Şöyle bir şuradan save'imizi de alalım ve bölümümüzü ufaktan sonlandıralım babuşlar. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Umarım hepiniz keyifli, güzel zaman geçirmişsinizdir. on beş bölümlük e, tatlı bir seriydi bence. Diğer serilerde görüşmek üzere. Esenlikle kalın. Bay bay.